Evet kıymetli takipçiler, yarışmamız olanca hızıyla devam ediyor. Yanımızda İbrahim Hocam var. İbrahim Hocam, sizi birazcık tanıyalım.
Evet, ben İbrahim Kayresiz, 3. yılım Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. Güzel bir yarışma etkinliği düzenlendiğini duydum. Ben de bu etkinlikte olmak istedim.
Teşekkür ederiz hocam. Aramızda sizi gördüğümüzde çok mutlu olduk.
Ben de size teşekkür ediyorum, beni davet ettiğiniz için.
Hangi peygamber bebekken Nil Nehri'ne bırakılmıştır? Hazreti Yakup mu, Hazreti Musa mı?
Evet, kendi alanımla ilgili bir soru olduğu için Hz. Musa Aleyhisselam.
Tebrik ederim. Doğru cevap hocam. Hocam güzel sanatlarla ilginiz var mı?
Yani seviyorum ama ilgim yok maalesef.
Peki ilginiz olsaydı hangi şey olurdu?
Yani tabi bu halk tesipler ve hani biraz daha şey yapıyorsa ama yüzme vesaire gibi derseniz sportif alanlara daha çok futbol, yüzmek, koşu, yürüyüş bunları daha çok seviyorum ama hani güzel sanatlarda biraz çizme vesaire gibi işlerde çok mahir değilim ama isterdim.
Hocam ben de bağlamaya çok ilgim var. Bağlamak, çalmak, söylemek.
Ya ben de çok merakım var ama dediğim gibi yani keşkem çalabilseydim.
Bir türlü nasip olmadı. Keşke hocam.
Senin yanında olmak isterdim.
Keşke hocam inşallah.
İnşallah. Daha geç değil ama öğrenmenin yaşı yok yani.
Evet. Zamanımız var.
Değil mi Ecrin'ciğim?
Evet bence de hocam. Bence de hocam öyle tabii ki. Hocam o zaman ikinci sorumuza geçelim hazırsanız.
Hazırım.
Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserin yazarı kimdir? Ahmet Nükneki mi? Kaşgarlı Mahmut mu?
Kaşgarlı Mahmut.
Tebrik ederim, doğru cevap hocam.
İslam tarihiyle de biraz alakalı bir soru olduğu için o da.
Hocam nerelisiniz?
Ben has Yozgatlıyım. Yani gezip görebileceğimiz Yozgat küçük bir coğrafya ama kültürü geniş. Yani hamamlarımız, camilerimiz, yeme içme kültürü çok fazladır.
Evet.
Yani her ne kadar küçük olarak görülse de yürüme mesafesinde ama görülmeye değer yüz ölçümüyle, ilçeleriyle tavsiye edebileceğim benim sürekli gittiğim bir yer, memleketim hasebiyle. Ben de izleyicilere, takipçilere tavsiye ediyorum. Ben orada olduğumda bir telefonla en yakınlarında olabileceğim de şüphe etmesinler.
İnşallah hocam. Peki hocam Yozgat'ın yemeklerinden bize bahsedebilir misiniz? Meşhur yemeklerinden.
Yani tandır kebabı, testi kebabı bir de çok fazla bilinir ama çok fazla insanın denemediği arabaşımız vardır meşhur. Kışın çorbası çok güzeldir. Hamurunu herkes tutamaz, onu Yozgatlılar daha çok yutar.
Evet. Olsun neyse hocam. Kış ayları da geldi.
İşte nasip olursa kış ayları başlıyor. Bizim Yozgatlar Federasyonu'nun Köylerin dernek olarak hepsi bir arada her köy hafta sonları arabaşı etkinliği yapıyor. Sizi de buradan davet etmiş olalım.
İnşallah geliriz.
Kendi köyümüzün etkinliğinde inşallah.
Köyünüz nereydi hocam?
Köyüm Yozgat'ın merkez başına Yayla köyü. Merkeze çok yakın, 11 kilometre. İnşallah geldiğinizde yaz tatilinde yolunuz düşerse misafir ederiz. Büyük bir keyifle.
İnşallah hocam, inşallah. O zaman hocam üçüncü sorumuza geçelim.
Hazırız.
Daha hayatta iken cennette müjdelenen o sahabeye ehli beyt denir. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış, Ehl-i Beyt Peygamber Efendimizin soyundan gelenlere denir. Hayattayken cennette müjdelenen sahabeler ise aşere-i mübeşşire.
Tebrik ederim. Doğru cevap hocam. Hocam 3 sorumuzun da üçüne de doğru cevap verdiniz. Tebrik ederim. Mini bir ödülümüz var. Takdim etmek isterim.
Teşekkür ederim. Alanımla ilgili gelmesi de biraz işimi kolaylaştırdı diye düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim. Evet hocam. <laughs> Şansınız öyle denk geldi hocam.
Demek ki anam benim cuma günü doğurmuş. Şanslıyım.
Hocam buradan son olarak izleyicilerimize ne demek istersiniz?
Hayat bir şekilde devam ediyor. Çalışmak, okumak, gezmek, dolaşmak, güzel düşünmek, olumsuzluklardan uzak kalmak. Çünkü negatif düşündüğümüzde daha çok kendimize zarar veririz. Dolayısıyla pozitif düşündüğümüzde hayatımızda pozitif olacağından endişemiz olmasın. Buradaki öğrencilerimize de derslerde de ben bunu öğütlüyorum. Pozitif olmak bizleri mutlu eder, çevremize mutluluk salgılar diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Çok memnun oldum. İleriki bölümlerde tekrardan görmek aramızda size.
İnşallah ikinci bölümde tekrar başka bir hediye almak üzere görüşürüz diye.
İnşallah hocam. Görüşmek üzere.
İnşallah. Teşekkür ederim.
<clears throat> Evet arkadaşlar, programımız olanca hızıyla devam ediyor. Bizleri takipte kalın. Görüşmek üzere.
Evet sayın seyirciler, yarışmamız kaldığı yerden devam ediyor sizlerle. Yanımda yarışmacımız Berat var. Berat, kendinden biraz bize bahseder misin?
İsmim Berat, soy ismim Gınık. 10. sınıf yiyecek içecek hizmetleri alanı öğrencisiyim. Yarışmamızı gördüm, katılmak istedim.
Tamam, o zaman sorumuza geçiyorum hazırsan.
Tabii ki de.
Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlere bildiren melek Mikail'dir. Doğru mu, yanlış mı?
Yanlış.
Doğru cevap. Bildiğin soruyu tebrik ediyorum. Berat, malum son senedeyiz, aynı sınıftayız ikimiz de zaten. Sınav hakkında ne düşünüyorsun? Çalışıyor musun? Düzenli bir programın var mı?
Şimdi şöyle ki biz meslek lisesi öğrencisi olduğumuz için stajdan çok vakit bulamıyoruz ama elimizden geldiğimiz zaman, eve geldiğimiz zaman sınavlara çalışıyoruz. Yani üstüne düşüyoruz gerçekten. Belirli bir hedefimiz var. TYT üzerine yoğunlaşıyorum şu an. TYT Türkçe çalışıyorum, matematik çalışıyorum, coğrafya çalışıyorum, tarih çalışıyorum. Elimden geldiğince yoğunlaşmaya çalışıyorum gerçekten. Yorucu bir dönem. İnşallah hedeflerimize ulaşırız diyorum.
İnşallah. O zaman soruya geçiyorum tekrar.
Bir adam aynanın karşısına geçip sol gözünü sağ eliyle tutuyorsa, aynada sol gözünü hangi eliyle tutmuş olarak görür? Sağ eliyle mi, sol eliyle mi?
Sağ eliyle.
Doğru cevap verdin, tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki normal hayatında, boş zamanlarda neler yaparsın?
Boş zamanlarımda arkadaşlarımla futbol oynamayı severim. Bilgisayarla uğraşırım. Ailemle vakit geçirmeyi severim. Tekrardan derslerime çalışmayı severim. Yani bu dönemler içerisinde. Çok fazla dışarı çıkmıyorum bu aralar. Derslerime yoğunluk gösterdiğimden dolayı. Harici araba kullanmayı severim. Ehliyet almaya çalışıyorum. Bu kadar.
Tamamdır. Tekrar sorumuza geçiyorum o zaman hazırsan.
Tabii ki de.
Evet. Bu arada soru son soru. Eğer bilirsen sana küçük bir hediyemiz olacak.
Tabii ki de.
Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Hamza'nın lakabı neydi? Allah'ın kılıcı mı, Allah'ın aslanı mı?
Allah'ın aslanı.
Doğru cevap. Tebrik ederiz seni.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biz de başarıyı ödüllendirmek adettendir. O yüzden sana böyle bir hediyemiz var.
Çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sınav testim.
Asıl biz teşekkür ederiz katıldığın için.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Saygılarımla.
Yarışmamız olanca hızıyla devam ediyor. Bizi takipte kalın.
Merhaba arkadaşlar, yarışmamıza olanca hızıyla devam ediyoruz. Bugün yanımızda Bedirhan var. Bedirhan, yarışmamız hakkında bir bilgin var mı?
Maalesef.
Yok. O zaman ben sana kısaca yarışmamızdan bahsedeyim. Yarışmamız 3 soru sorulacak sana yarışmamızda. Bu 3 soru içinde sana 2 şık veriliyor. Doğru bilirsen, 3 soruyu da doğru bilirsen mini bir hediyemiz var. Yanlış bilirsen de canın sağ olsun.
Tamam.
Ya seneye bir daha var. İkinci döneme bir daha var. Hazırsan başlayalım.
Tabii ki.
Öncelikle kendini tanıtmak ister misin?
Ben Bedirhan Uludağ, 11D sınıfındayım. Bölümüm, alanım aşçılık. Bu kadar.
Bu kadar. O zaman birinci sorumuza başlayalım.
Tabii ki.
Kutadgu Bilig hangi alim tarafından yazılmıştır? Yusuf Has Hacip mi, Ahmet Yesevi mi?
Ahmet Yesevi.
Maalesef Yusuf Has Hacip'ti. Olsun, canın sağ olsun. Daha iki sorumuz daha var. Hafta sonlarını nasıl değerlendirirsin?
Hafta sonlarımı genellikle ailemle pikniğe giderek, ailemle vakit geçirerek, oturarak, bir yerlerde sosyal aktivite geçirerek böyle geçiririm hafta sonu.
Güzel. Kitaplarla aran nasıldır?
Kitaplarla çok fazla aram yok. Yani kitap okumak yerine film izlerim.
Ha, film izler. Ne tür filmler izlersin?
Ne tür? Aksiyon, romantik, gerilim bu şekilde.
En çok sevdiğin hangisi?
Scarface.
Bir yarışta ikinci geçildiği zaman kaçıncı olunur? Birinci mi, ikinci mi?
İkinci.
Doğru.
Sporla ilgin var mı?
Tabii ki.
Hangi dallarla ilgileniyorsun?
Futbol.
Daha çok futbolla ilgileniyorsun.
Tabii ki.
Hangi takımlısın?
Ankara güçlüyüm.
Ankara güçlüsün. Maçlara gidiyor musun?
Tabii ki sel maçına giderim.
Her maça gidersin. Güzel. Üçüncü sorumuza geçelim mi?
Tabii ki.
İnsanları koruyan meleklerin ne ad verilir? Hafaza melekleri mi? Münker ve Nekir mi?
Hafaza.
Hafaza melekleri doğru. Bedirhan, üç sorumuzdan iki tanesini doğru cevap verdin. Güzel yarıştın. Sorumuzdan ikisini cevap verdin. Doğru cevap verdin. Seninle yarışmak keyifliydi. Buradan arkadaşımıza söylemek istediği bir şey var mı?
Bu yarışmaya katılmak çok keyifliydi, çok güzeldi. Buradan okuldaki müdürüme ve hocalarıma selam olsun. Beni de bu yarışmaya dahil ettikleri için çok teşekkür ederim. Diğer yarışmacı arkadaşlarıma da başarılar dilerim.
Evet sayın seyirciler, yarışmamız olanca hızıyla devam ediyor. Bizi takipte kalın.